Geçen bölümde e, Yunanistan'ın e, batısındaki Zakynthos adasına gelmiş Öncü ve Tuğba ile birlikte e, güzel bir balık yakalamıştık. Akşam bu balığı dilimledik ve e, güzel bir mangalını yaptık. Yani böyle bir balık için değerdi. Avare, Öncüler ve Mehmet Beylerle birlikte Zakynthos'un güzel gün batımı eşliğinde nefis bir akşam yemeği yedik. Unutulmayan bir gündü. Yani Zakynthos adası gerçekten çok güzel bir ada. Şu anda bu gördüğünüz güney tarafı demir yere harika gökyüzü, bulutlar, çok güzel günler geçirdik. Yani bayağı kaldık orada. Araba kiraladık Mehmet Beylerle birlikte. Şehir merkezine gittik. Burası ana limanı Zakynthos'un. Ve artık demir alma zamanı geldi.
Bugün on dokuz Haziran iki bin yirmi iki Pazar. Keri koyundan en nihayet demir alıyoruz. Sibel çok korkuyor. Yalnız seyahat, yalnız derken ikimiz. Yani teknede başka birilerinin olmayışı onu tedirgin ediyor. İnşallah bir sorun, daha çok onun paniklemesinden endişe ediyorum. Yoksa diğerleri varken de gene tekneyi ben götürüyorum. Ultra çapa her zaman tutuyor ve fırdöntü sayesinde de hiç sorunsuz yerine yerleşiyor. Gerçekten çok iyi bir ürün yani gerçekten. Bugüne kadar kaç senedir hiçbir şekilde demir talep etmiyoruz bunun sayesinde.
Zakynthos adasının güneydoğu, güneybatı kıyıları. Bembeyaz kayalar, girintili çıkıntılı bir sahil. Fakat buralarda yanaşacak yer maalesef yok. Zakynthos adası kıyıları. Yavaş yavaş biz de kuzeye doğru dönüyoruz. Kuzeyde yirmi otuz mil ileride Zakynthos'un Kefalonya adası. Batı kıyılarından kuzeye doğru çıkmaya devam ediyor, ediyoruz. Arkamda gördüğünüz yerler Romi kayalıkları. Daha yüksek uçurumlar denize sarılıyor. Gerçi karşıdan geldiği için yelken pek açmıyor. Çok değişik yerler, ilginç manzaralar. Zakynthos'un meşhur gemi batı kanyonuna girmek üzereyiz. Şu gördüğünüz kayanın arkası gemi kanyonu. Çok sayıda tekne olduğunu söylüyorlar içeride ama girip bir bakacağız duruma. Her taraf mağara dolu. Uçurum. iki yüz metre uçurum. Zakynthos'un meşhur Shipwreck veya gemi batığı koyundayız. İnanılmaz bir yer. Masmavi sular. Bir sürü tekne gelip gidenler. Bizdeki Kelebekler Vadisi'ni andıran bir yer. Belki de daha ilginç sayılabilir. Ee, Avrupa'da Yunan adaların reklamını yapan bütün medya kuruluşlarını veya dergilerin işte reklamların kullandığı bir fotoğraf buralarda çekildi. Duvar gibi, duvar gibi kayalar, uçurumlar her iki tarafta. Kıyıda insanlar, denize girenler. Civarda istikamet Kefalonya. Fakat çok güzel değişik bir yer.
Burayı görmeden geçmek olmazmış.
Dememişler. Biz de böyle bir şey
Zakynthos adası dümen suyumuzda kaldı ve şimdi Kefalonya adasına doğru dümen tuttuk.
gördük. Gördük.
Daha doğrusu otopilotu tuttuk. Yelkenimiz full arma, rüzgar fırışka, on iki knot, on knot. Hızımız da gayet güzel. Dümen suyumuz da Zakynthos. Efendim sizi yeni otopilotum Rıfkı ile tanıştıracağım. Rıfkı, bir bakar mısın? Evet, bu yeni otopilotum Rıfkı. Hafifçe gerilmiş iki tane lastik dümeni tutuyor. üç yüz on sekiz ve üç yüz on dokuz rotasındayım bir süredir. Süratim üç nokta dokuz dört knot, on buçuk on bir knot. Geniş apaz, iskele geniş apaz, rüzgar esiyor. Yani hani çok hassas olmasa bile Rıfkı bayağı götürüyor. Yani ikide bir de dümen sallamak zorunda kalmıyoruz. Şu anda otopilot kapalı zaten. Oradaki S harfi standby, yani otopilotun kapalı olduğunu belirtiyor.
Evet Rıfkı, kolay gelsin. Kefalonya Argostoli sahiline yaklaşıyoruz. Sahil önümüzde uzanıyor. Uzakta dağlar. Kefalonya adası bayağı yüksek dağlara sahip bir yer herhalde. Karşımızda Argostoli koyunun girişi. Aşağı yukarı dört beş mil yolumuz var. Sadece Cenova açık. Ana yelken kapalı. Rüzgar geniş apas iskeleden geliyor. Ee, otopilot Rıfkı görev başında. Kefalonya Havalimanı hemen buralarda. Tepenin üstü. Sanırım bir uçak iniyor. Ee, şu anda Argostoli kıyılarına doğru bakıyoruz. Orada bir tane Türkiye'dekilere benzer bir Gabi bir otel var. Diğer evler arasında sırıtıyor. iki bin yedide buradan geçmiştim. Fransa'dan ilk teknemi getirirken. Yani görmeyeli bayağı maşallah Yunanlılar da çirkin yapıları kondurmayı başarmışlar. Tam burnun olduğu yerde harika bir klasik bir yapı vardı. Şu anda görülüyor galiba. Yeşillik falan çok güzel. Çeşme sırtlarına benziyor. Argostoli koyunun girişindeki deniz feneri sanki bir tapınak gibi yapmışlar. Yunan tapınağı. Şurada da Argostoli koyu. Argostoli limanı karşımızda. Argostoli. Kefalonya. Argostoli, Kefalonya'nın en büyük şehri.